Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Putin emri verdi. Petrolü tamamen kapattı. Değerli izleyenler, Rusya'dan flash petrol kararı geldi. Sadece o ülkelere satacağız dedi. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, tavan fiyat uygulayan ülkelere petrol ve petrol ürünleri satmayacaklarını belirterek, tavan fiyat araçlarının kullanımını yasaklayacak mekanizmalar üzerinde çalışıyoruz dedi. Novak, Rus devlet kanalı Rusya 24'e yaptığı açıklamada Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulanmasında anlaşmaya varmasını değerlendirdi. Rusya'nın piyasa şartları doğrultusunda petrol satmaya devam edeceğini vurgulayan Novak, petrol üretimimizi azaltmak zorunda kalsak dahi yalnızca bizimle piyasa şartlarında çalışan ülkelere petrol ve petrol ürünleri satacağız ifadesini kullandı. Tavan fiyat uygulanmasının piyasa kurallarını ihlal ettiğini anlatan Novak, Rus hükümeti bu kararın piyasaya aykırı, verimsiz ve Dünya Ticaret Örgütü'nün tüm kurallarına aykırı bir araç olduğunu birçok defa vurgulamıştır dedi. Novak, tavan fiyat uygulaması ile ilgili araçların kullanılmasını yasaklamaya hazırlandıklarına işaret ederek, tavan fiyat araçlarının kullanımını yasaklayacak mekanizmalar üzerinde çalışıyoruz. Tavan fiyat uygulanmasının istikrarsızlığa, enerji kaynaklarının kıtlığına ve yatırımların azalmasına yol açabileceğini düşünüyoruz diye konuştu. Avrupa Birliği ülkeleri 2 Aralık'ta Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulanmasında anlaşmaya varmıştı. G7 ve Avrupa Birliği ülkeleri aynı zamanda 5 Aralık'tan itibaren de Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole ithalat yasağı uygulayacak. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.